Olamaz. Motorum çok kötü çalışıyor.
Eyvah kırıldı.
Merhaba, ben Okan. Alet edevatlarımı bulamıyorum. Nerede acaba bunlar? İşte alet çantam buradaymış. Bakalım alet edevatlarım içinde mi? Hadi açıp bakalım. Olamaz. Alet edevatlarım küflenmiş hepsi. Küflerini temizlemeliyim. Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. İşte geldim. Merhaba çekici. Merhaba tır. Sorun nedir?
Merhaba Okan. Uzun bir kışın ardından bugün işe başladım. Yaşasın. Bahar gelmiş. Gidip çalışabilirim. Merhaba tır. Çok kötü gözüküyorsun. Bir tamirciye gitmelisin. Teşekkürler kamyon. <laughs> Ben gayet iyiyim. Güle güle. Merhaba. Ben çalışmaya geldim. Merhaba tır. Her tarafın pas içinde kalmış. Tamirciye gittin mi? Hayır. Ben çalışmayı çok özledim. Temiz yükleri sana yükleyemem tır. Sadece kirli tekerleri yükleyebilirim. Mükemmel. Hadi yükle. Anlaştık.
Artık gidebilirsin. Harika. Olamaz. Motorum çok kötü çalışıyor. Eyvah, kırıldı. Ben seni bir tamirciye götürürüm. Sıkı tutun.
Anlaşıldı. Teşekkürler çekici. Gerisini ben hallederim.
Bir şey değil.
Küf çok tehlikeli bir problem. Şimdi motoru kontrol etmeliyiz. Tam tahmin ettiğim gibi motor küflenmiş. Bir tornavidaya ihtiyacım olacak. İşte başlıyoruz. Çok yaşa. Tırın motorunu değiştirmeliyim. İyi ki bende yeni bir motor var. Şimdi yeni motoru takacağım. Motoru taktım. Hadi şimdi test edelim.
Çalışıyor. Küflerini de temizleyebilir misin?
Bu hiç kolay bir iş değil. Ama halledebilirim. Bu zımpara işimi görür. Hadi başlayalım. Neredeyse bitti. Sadece kapıları kaldı.
Bütün küfleri temizledim. Tırın bir daha küflenmemesi için bu koruyucu sıvıyı sürmeliyim. Şimdi sıvıyı hazır hale getirmeliyim. Kapılarını da unutmamalıyım. İşte bitti. Artık küflenmekten korkmana gerek yok.
Teşekkürler. Artık gidebilirim. Acele etmeyin. Gelin deponuzu fulleyeyim. Bu çok iyi olur. İyi yolculuklar. Her şey için teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kal tır. Benim de bir zımparaya ihtiyacım vardı. İyi ama neden?
Okan, tamir aletleri.
Doğru ya, aklımdan tamamen uçup gitmiş. <laughs> Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Güle güle. <laughs>